Daima iyi kişilerle beraber olalım. Bazı arkadaşlarımız gelip tövbe alıyorlar, sonra dönüyorlar, o kötü arkadaşlarıyla beraber olup gene eski haline dönüyorlar. Çünkü Allah buyuruyor, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. İyi kişilerle beraber olun buyurmuştur Allah. Onda bir menfaat var demek ki. Kötü kişilerle beraber olmayın. Daima iyi arkadaşlarımızla beraber olalım. Onlarla oturup kalkalım. Ama maalesef bazı insanlar, bazı cemaatler olmuşlar. Filan kişiden başka evliya yoktur. Subhanallah. Sanki Allah'ın vekilidirler. Sen ne bilirsin ya kim velidir, kim peygamberdir, kim fasıktır? Sen ne biliyorsun? Allah bilir ancak bunu. Filan kişiden başka veli yoktur yeryüzünde. Allah Allah. E bak Allah diyor ve kunu ma'as sadıkîn. Sadıkînlerle beraber olun. O sadıkînler kıyamet kadar vardır. Allah-u Zülcelal ayet-i kerime-i Kur'an-ı Azamüş'ündeki olan emirler kıyamette kadar emirdir. Ta Allah Azze ve Celle Adem'i yarattıktan sonra ta kıyamete kadar, kıyamet kopuncaya kadar ayet-i kerimede Kur'an-ı Azamüş'te ne varsa onlar geçerlidir, devam diyorlar. Ve kunu ma'as sadıkîn. 5 senede, 10 senede, 100 senede sadıkînler vardır, ondan sonra yoktur. Allah öyle dememiş ki. Ve kunu ma'as sadıkîn, daima iyi kişilerle beraber olun kıyamet kopuncaya kadar. Ve başka bir ayet-i kerimede muhacir ve ensarlardan sonra onlara tabi olanlar, Allah da onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdırlar. Bunlar bak muhacir ve ensarlardan, yani ashab-ı kiramlardan sonra gelen insanlar kıyamete kadar kim o ashab-ı kiramlara mutabaat yaparsa ameli salihle, onlar da ashab-ı kiramlarla beraber Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdırlar. Allah ondan razı olduğu zaman evliyadırlar onlar. Hani diyor evliya yok. Ayet diyor var, o diyor yok. Olur mu böyle? Yanlış, yanlış, yanlış.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor, benim ümmetimden bir topluluk hak üzerinde daima olacaktır diyor. Bak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir topluluk daima hak üzerinde kıyamete kadar olacaktır. Onun için bu hak üzerindeki olan bu topluluk evliyadırlar onlarda. Yani kim ne derse size kafanız şey olmasın, onlar yanlıştırlar, yanlış davranıyorlar, iftira yapıyorlar yani. Bir kitapta getirsinler, falan kişiden başka evliya yoktur yeryüzünde. Öyle bir şey yok. Hem ayetler hem hadis-i şerifler kıyamete kadar evliyalar vardır. Peygamber Aleyhisselam diyor, ben gidiyorum, el ulemâ'u veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisidirler. Peygamberler gittikten sonra alimler peygamberlerin varisidir. Onlar evliyadır.